Annelik, hayatın en özel ve dönüştürücü deneyimlerinden biridir. Ancak bu süreçle birlikte bedenin değişimi kadınların kendilerini yeniden keşfetmelerine ve estetik kaygılarla yüzleşmelerine neden olabiliyor. Peki annelik estetiği nedir?
Annelik estetiği, bel bölgesindeki fazla yağların alınması, alt karın bölgesindeki özellikle deri fazlalığının toparlanması, yani karın germe estetiği ve beraberinde göğüste bir miktar deformite varsa bunlar aşağı doğru sarkma ise toparlama ameliyatı, eğer hacimde azalma ise bunu çeşitli implantlarla veya işte yağ enjeksiyonu ile istenilen volüme tamamlanması işlemlerini içerir. Annelik estetiği yapılabilmesi için ilk önce belli bir süre beklenmesi gerekiyor. Yani özellikle emzirmeden sonra altı ay beklemek gerekiyor. Ve hastamızın işlem öncesinde bir miktar çaba göstermesi gerekiyor. Diyet yaptık, spor yaptık ama ne kadar çaba göstersek bile bu bölgedeki bel bölgesindeki yağ fazlalığını atamadık veya karın alt bölgesindeki deri fazlalığını toparlayamadık ise biz bu ameliyat için uygun aday diyebiliriz.
Annelik estetiği herkes için uygun bir yöntem olmayabilir.
Peki hangi hastalar bu işlem için uygun olmayabilir? Çok ciddi ek rahatsızlığı olan, çok ciddi bir kalp rahatsızlığı olan veya kan şekeri var ama bu regüle değil ise bu işlem için biraz daha beklemesi gerektiğini öneriyorum. İlk önce bu rahatsızlıkların toparlanması, ondan sonra bu ameliyat için değerlendirme yapılmasının daha uygun olacağını düşünüyorum. Bazen hastalarımıza iki aşamalı, hatta üç aşamalı ameliyatlar da önerebiliyoruz. Yani tek seansta tüm vücudun şekillendirilmesi yerine bunun ikiye hatta üçe bölünmesini önerebiliyoruz.
Annelik estetiği sonrası kişisel hijyen ve bakım oldukça önemli.
Ameliyat sonrası dönemde kişisel hijyenine dikkat etmesi, tütün veya benzeri mamulleri kesinlikle kullanmaması, verilen doktorun önerdiği reçeteyi düzenli bir şekilde ilaçlarını kullanması çok çok önemli. Tekrardan o bölgesel yağlanma olmaması için diyet, spor, bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Artık daha farklı bir yaşam tarzına geçmemiz başarılı bir sonucun uzun vadeli kalması için çok çok önemli.